Bu mağarada on iki asker şehit olmuştu. Bu askerler nerede görev yapıyordu? Hangi bölgede görev yapıyorlardı? on üçüncü Tugay Komutanlığı, yani Malatya on üçüncü Tugay Komutanlığı. Buradaki en büyük soru şu: gaz ölçüm cihazı neden yoktu? Çünkü mağaralara, bu gibi mağaralarda, bu gibi büyük mağaralarda personel, oraya giden personel timi bunların hepsini hesaplar. Gaz ölçümü neden yoktu? Maske neden yoktu? E, sorusunun arkasından da herhalde şunu sormak gerekiyor. Personel, oraya giden personel, askerler o mağarayı arayacak ekip miydi aslında? Neden? Biraz daha açayım konuyu. Ee, özel kuvvetlerde eski adıyla muharebe artı, arama kurtarma timi, yeni adıyla personel kurtarma timi var. Geçmiş yıllarda bu gibi mağaralarda arama kurtarma faaliyetlerini özel kuvvetler üstleniyordu. Benim konuştuğum askeri uzmanlar şunu söylüyorlar. Oraya gitmesi gereken ve arama yapması gereken ekip özel kuvvetler ekibiydi. Bu ekip değildi. Çünkü özel kuvvetlerdeki personel kurtarma timi çok daha profesyonel bir tim. Ee, onlar e, daha önce çok sayıda böyle operasyon yaptılar. Bu ikinci soru da şu. Bu mağaraya e, operasyonun dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı mı emir verdi? Mağaraya yönelik operasyona dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı mı emrini verdi? Çünkü bu çaplı bir Genelkurmay Başkanı.
Yani şu anki Genelkurmay Başkanımız olan.
Evet, çünkü bu çaplı bir operasyonun ancak e, kuvvet komutanının onayıyla yapılabileceğini biliyoruz biz. E, onu da belirtelim.
Hı hı.
Ve arkasından da şunu soralım. Bugün ben de e, açıklamayı okudum. Deniliyor ki idari tahkikat soruşturması neticesinde herhangi bir ihmal olmadığı saptanmıştır deniliyor. Bu on iki askerin bulunduğu on üçüncü Tugay Komutanlığı. on üçüncü Tugay Komutanı kimdi? Ahmet Nasuhoğlu'ydu. Yeni Tuğgeneral olmuştu ve e, hala e, görev süresi dolmamıştı. Yani Tuğgenerallikte e, bekleme süresi vardı. Ya da yükselme ihtimali vardı. Görev süresi dolmadan Ahmet Nasuhoğlu bir ihmal yoksa dünkü yaşta neden emekli edildi? Bunu da ilk defa sizin yanınızda e, söylüyorum.
Hımm.
Ahmet Nasuhoğlu, yani e, bölgenin komutanı, Tuğgeneral, yaş toplantısıyla emekliliğe sevk edildi. Bu operasyonun başındaki isim. Ee, eğer burada bir ihmal yoksa görev süresi dolmamış general neden emekliliğe sevk edildi? Bunu da belirtmek gerekiyor herhalde.
Ya.